Merhaba sevgili öğrencilerim. Sosyal bilgiler birinci dönem ikinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. yirmi sorumuz var. Her sorunun puan değeri beş. Durdur, kendin çöz, aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sorunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Instagram İbrahim Hoca nokta otuz üç, buradan da yine beni takip edebilirsiniz. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. Yukarıda özellikleri belirtilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? Bitki yazları sıcak ve kurak geçer diyor. Kışlar ılık ve yağışlıdır diyor sevgili öğrencim. Mesela karasal iklimde e, kışlar ılık değildir. E, kar yağışıdır aynı zamanda. E, bunu elemem gerekiyor. Ilıman okyanus iklimi bizde yok zaten. Bitki örtüsü de makidir diyor. Maki. Akdeniz bitki örtüsünün maki olduğunu biliyorum. Karadeniz'in ise ormanlık alanlardır. Doğru cevabım A seçeneği. İki numaralı sorumuz, Türkiye fiziki haritasında hangi bölgemizde kahverengi daha fazladır diyor bize. Çocuklar, kahverenginin olması için yükseltinin fazla olması gerekiyor. Şu bilgiyi duymuşsundur. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe yüksekliğin arttığını görebiliriz. Doğru mu sevgili öğrencim? Dolayısıyla doğu bölgemizde, yani Doğu Anadolu bölgemizde yükseklik çok fazla, kahverenginin de daha fazla olması gerekiyor fiziki haritalarda. Doğru cevap C seçeneği. üç numaralı sorumuz, insanların yaşadığı yeri seçmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? Yani bir yer seçmek istiyorsun, orada yaşayacaksın. İklim elverişli olması, kutuplarda gidip yaşamayı tercih eder misin? Çölde yaşamayı tercih eder misin? Ele bunu. Etkilidir bu. Yani iş imkanları yoksa gidip orada boş boş mu gezeceksin? Bu önemli değil midir? Ele bunu. Yeryüzü şekillerinin uygun olması, bu da önemli sevgili öğrencim. Kim gidip dağda, bayırda, ne bileyim dağlık arazide, dağlık arazide ticaret olmaz, ekonomi olmaz, ne bileyim tarım olmaz, hayvancılık bir yapabilirsin. Sanayi olmaz. Uygun olması gerekiyor. Yerleşim yerinin fay hattı üstünde olması. Deprem bölgesine gidip tercih eder misin? Bu etkili değildir. Doğru cevabım C seçeneği. dört numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi çocukların ruh ve beden sağlığını korumaya yönelik önlemlerden birisi değildir diyor. Bakalım. Şiddet içeren filmlerin çocuklara izletilmesinin yasaklanması. Bu önlemlerden biri. Bunu alabilirsin. Çocuklara sigara ve alkol satışının yasaklanması. on sekiz yaşından altındakilere satılmıyor zaten. Bunu da eledim. Bu da önemli. Çocukların on altı yaşına kadar çalıştırmalarının yasaklanması. Tabii ki sevgili öğrencim. Hatta yasada cezası bile var. Bu da önemli. Bunu da eledim. Yöneticilerini seçme hakkını vermesi. Bu ruh ve beden sağlığını korumaya yönelik önlemlerden bir tanesi değildir. Cevap D seçeneği.
beş numaralı sorumuz, kışın ısınma probleminin yaşanmadığı, yazların sıcak ve kurak geçtiği, kırsal alanlarda görülen taş evler aşağıda numaralandırılarak verilen alanların hangisinde yaygındır, daha çoktur diyor bize. Şimdi kışın ısınma probleminin yaşanmadığı, yani yaşanıyor da pek yaşanmadığı. Mesela iki numaralı yer karasal bölge, dört numaralı yer karasal bölge. Buralarda kışın ciddi ölçüde ısınma problemi yaşanır. Bu iki ile dördü bir kere eleyelim. Burada taş evler bir numarada baktığın zaman Karadeniz iklimi görülür. Orada da daha çok ormanlık alan olduğu için bitki örtüsü, burada da ahşap evler yaygındır. Bir numarayı da eledim. Akdeniz bölgesinden bir yeri seçmem gerekiyor sevgili öğrencim. Tıpkı burada olduğu gibi. Doğru cevabım C seçeneğidir. Ekranda iki tane sorumuz var. altı numaralı sorumuz. Bakalım hemen. Verilen tanımlar ait olduğu coğrafi kavramlarla eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır diyor bize. Bakalım. Akarsular tarafından derin, yarılmamış, çevresine göre alçakta kalan geniş düzlüktür diyor bize sevgili öğrencim. Burada ovadan bahsetmiyor mu? Karalardaki çukurlarda birikmiş durgun sular, burada da gölden bahsetmiyor mu? Akarsuyun yatağını aşındırarak oluşturduğu yer şekli de vadiler değil midir? Dağın tanımını göremedim. Doğru cevabım A seçeneğidir. yedi numaradayım. Ülkemizde kutlanan bayramlarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor bize bakalım. Nevruz Bayramı baharı müjdeler yirmi bir Mart'ta kutlanılır. Kesinlikle doğrudur. Hıdrellez Bayramı mevsimlik bir bayramdır. Baharın gelişini kutlarsın. Doğrudur. Cumhuriyet Bayramı milli bir bayramdır. Doğrudur. Ama burada bakın B seçeneğinde Kurban Bayramı milli bir bayramdır diyor. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı bunlar dini bayramlar arasında yer alır. Doğru cevabım B seçeneği. sekiz numaralı sorumuz. Büşra diyor ki öyle bir yere gitmek istiyorum ki her mevsim yağış olsun diyor. Her mevsim yağış olmasını istiyor. O zaman sevgili öğrencim sen nereye gideceksin biliyor musun? Karadeniz bölgesine gideceksin. Hatta Doğu Karadeniz bölgesine gidersen daha güzel olur. Doğru cevabım D seçeneğidir. Göbekli Tepe ve Harran evlerini ziyaret etmek isteyen bir öğrenci hangi bölgemizi ve hangi ilimizi ziyaret etmek zorundadır? Çocuklar Göbekli Tepe'ye, Harran evlerine gitmek istiyorsan bir sınır şehri olan Şanlıurfa'ya gitmen gerekiyor. Şanlıurfa'da Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alır. Doğru cevabım C seçeneği.
on numaralı sorumuz. Türkiye turuna çıkan İbrahim Hoca çok beğendiği doğal varlıklardan üç tanesinin fotoğrafını çekmiştir. Melisa'nın çektiği fotoğraflar ilgili olduğu varlıklarla eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi açıkta kalır? İbrahim Hoca bizim ismimizle başlamış ama doğal varlıklar Melisa'nın çektiği fotoğraflara geçmiş. Soruyu değiştirmiyor sevgili öğrencim. Hangisi açıkta kalır diyor. Hangisi açıkta kalır biliyor musun? Nemrut Dağı heykelleri açıkta kalır. Neden? Çünkü Pamukkale, Manyas Gölü, Peri bacaları doğada oluşurken kendi başına oluşmuş. Bunlar doğal bir güzelliktir. Ama Nemrut Dağı heykelleri çok eski yıllarda oluşmuştur ama sonuçta onu yaptıran da, heykelleri yaptıran kim oluyor? İnsan oluyor sevgili öğrencim. Beşeri bir durumdur. Beşeri bir unsurdur. Doğru cevabım farklı olan D seçeneği. Aşağıda verilen yemek yöre eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor bize. Bakalım. Çocuklar mantı Kayseri doğru. Tantuni Mersin doğru. Mersin tantuni derler. Kahramanmaraş dondurması derler. Doğru. Şimdi kadayıf Hatay, künefe Hatay. Evet, kadayıf değil. Künefe. Peynirli künefeleri gerçekten çok meşhur. Ee, kadayıf eşleştirmesi maalesef yanlış olduğunu görüyorum. Doğru cevabım C seçeneği. on iki numaralı sorumuz, haritada taranarak gösterilen alanlar karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Çocuklar birinci bölgede Karadeniz iklimi, ikinci bölgede ise e, karasal ikliminin olduğunu görüyorum. Peki birinci alanda yağışlar daha fazladır. İkinci alanda kuraklık daha fazla hissedilir. A da olur, B de olur sevgili öğrencim. Bunlar söylenir. Birinci alan orman bakımından daha zengindir. Birinci alan Karadeniz. Karadeniz ikliminin bitki örtüsü ormanlık yerler tabii ki. C'yi de eledim. Kesinlikle doğrudur. İkinci alan karasal bölge. Eskişehir, Ankara, Kırşehir, Yozgat, Sivas. Bunların hepsini Erzurum katabilirsiniz. Burada turunçgiller yaygın olarak yetişmez. Turunçgil Akdeniz iklimi lazım sevgili öğrencim. Şura, şu bölge. Turunçgilin yetişeceği bölgeyi ben sana göstereyim. Şurası, şuralar. Bir de e, Rize'de ufak bir yer olması gerekiyor ama orası mikro iklimden kaynaklı bir durum. Doğru cevabım D seçeneğidir. on üç numaralı sorumuz, Urartular mezarlarını oda ve ev biçiminde yapmış, ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmüşlerdir. Bu bilgiye göre Urartularla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? <laughs> Zengin oldukları. <laughs> A seçeneğini eledim. Madencilikte ileri gittiklerini. Bak bu bilgi doğru bilgidir ama yukarıdan çıkartamazsın bunu. Birden çok Tanrı'ya inandığını da yukarıda göremiyorum sevgili öğrencim. Bak dediğim gibi Urartularla ilgili gerçekten madencilikte ileri gitmişlerdir. Ama yukarıdan çıkartılacak bir sonuç değildir bu. Evet, sonuç ve nedeni burada karıştırmayalım. Niye oda ve ev biçiminde yapmışlar? Çünkü öldükten sonra oradaki insanların dirileceğini biliyorlar. Ölümden sonraki ahiret hayatına, e, o hayata inandıklarını gösteriyor. Doğru cevap D seçeneği.
on dört numaralı sorumuz, aşağıda verilen halk oyunları ile oynandığı il eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diyor. Hora Elazığ, Bar İzmir yanlış sevgili öğrencim. Horon tepiyorlar. Kimler? Trabzon uşakları tabii ki. Karadenizler. Selam olsun buradan onlara. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz, fiziki haritalarda renkler yükseltileri ile gösterilir. Buna göre nokta nokta nokta. Buna göre haritada numaralandırılmış yerlerin renklerle doğru eşleştirilmesi hangisidir? Ova gibi deniz seviyesindeki yerler. Yani yüksekte olan ovalar da var sevgili öğrencim. Onlar sarı renkle gösterilir mesela. Ova gibi deniz seviyesindeki yerler yeşil renk ile gösterilir. Birincisi yeşil olacak. Yeşilin başladı sadece C seçeneği var, gördün mü? Orta yükseklikte olan plato gibi yerler sarı renk ile gösterilir. Dağlık ve yüksek yerler ise kahverengi ile gösterilir. Cevabım C seçeneği. on altı numaralı sorumuz, haritadan numaralandırılarak verilen yeryüzü şekilleri aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? iki numarayı renk olarak da gösterseydi daha güzel olurdu. iki numara Türkiye'nin iç taraftaki, yani iç, sınırımızda doğmuş sınırımızda e, dökülen en büyük akarsu olan Kızılırmak sevgili öğrencim. Birincisinin, pardon ikincisinin akarsu olması gerekiyor mesela. İkincisinin akarsu oldu, A ve B seçeneği gitti. Nedir bu? Van Gölü değil mi? Bir numaranın da göl olması gerekiyor. Bir numara göl, iki numara akarsu. Çocuklar üç numarada da Antalya Körfezi'nden bahsediyor. Denizlerin karaların içerisine doğru sokulmuş olan yerleri. Mesela bakın burada da İskenderun Körfezi var. İşte buralarda da İzmit Körfezi var sevgili öğrencilerim. üç numaranın tabii ki Körfez olduğunu söyleyebilirim. Bu ufaksa girilen yer mesela şuradaki gibiyse o zaman da ona ben koy diyorum. Onu da lütfen unutmayalım. Doğru cevabım D seçeneğidir. on yedi numaralı sorumuz, Türkiye haritasında işaretlenmiş yerlerde görülen iklim tipleri hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? bir numara, iki numara, üç numara. Bir diğer sorumuz, Türkiye haritasında işaretlenmiş yerlerde görülen iklim tipleri hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? Çocuklar Akdeniz iklimi Akdeniz kıyıları boyunca Ege kıyılarında hafiften iç taraflara doğru da görülebilir. Çünkü dağlar burada denizlere diktir. Marmara'nın da bazı yerlerinde görülür. Bir numaranın Akdeniz olması gerekiyor. C e, ve A kaldı. B ve D'yi eledim. iki numara iç taraflar karasal iklim tabii ki. Bakın iki numarada A seçeneğinde Karadeniz diyor. Eledim. üç numara bakın buradan Karadeniz gelsin aklınıza. Hem Karadeniz bölgesinde hem Karadeniz aklınıza gelsin. Doğru cevabım tabii ki C seçeneğidir.
on sekiz numaralı sorumuz. Bizler Ege Denizi kıyısında yaşayan bilim ve sanatta gelişmiş şehir devletleriyiz. Şehrimizdeki Efes Antik Tiyatrosu benim en sevdiğim yapılardan biridir diyen bir çocuk aşağıdaki uygarlıkların hangisinde yaşamış olabilir diyor bize. Ege Denizi kıyısında yaşayan bilim ve sanatta gelişmiş bir şehir devleti. İyonlardan bahsediyor bilgi sorusu. Doğru cevabın B seçeneği. on dokuz numaralı sorumuz. Herhangi bir yerde bir günde meydana gelen, bir günde meydana gelen hava olayları o yerin günlük hava durumudur. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisinde hava durumundan söz edilmemiştir diyor. Pazar günü hava güneşliydi, ailece pikniğe gittik. Bir gün, pazar günü, cuma günü, salı günü. Eledim. Dünkü rüzgardan evimizin çatısı yıkılmış. Bir günden bahsediyor. Her gün rüzgarlı değil. Bunu eledim. Sabah havadaki sis trafik kazalarına neden oldu. Bugünden yine bahsediyor. Bir günden yine bahsediyor. Bunu da eledim. Kış mevsimi için yeni botlar aldım. Kış mevsimi. Aralık, Ocak, Şubat. Tabii çok daha uzun olan kış aylarında çok daha uzun geçiren bölgelerimiz var değil mi? D seçeneği. Günlük değil buradaki. Yukarıda verilen özellikler hangi bitki örtüsüne aittir? Karasal iklimin etkili olduğu bölgelerin doğal bitki örtüsü bozkırdır sevgili öğrencim. Direkt D seçeneği çıktı. Maki diyor mesela A ve B seçeneklerinde. Maki Akdeniz bitki e, örtüsüdür. Akdeniz iklimine aittir. Karadeniz ikliminin bitki örtüsü ise ormanlık alandır. Yani iki numara. Karadeniz ikliminin etkili olduğu yerler. Orman tabii ki. Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerlerin bitki örtüsü. Burada da maki olarak karşımıza çıkar. İklim bitki örtüsünü direkt etkiler. Doğru cevabım D seçeneğidir. Yazılım sona erdi. Bir puan aldın. Onu bizlerle paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Sınava giren herkese başarılar diliyorum.